Bilo! Bilocan! Oğlum! Ben Maho! Sakın beni vurma ha! Bilo!
Ağa geli, temizleyek mi?
Yok la, ilişme kavat. O ağadır. Bir pok yaparsa o zaman vurun. Ne istiyorsun Maho ağa? Yoksa Cano için mi gelmiş?
Canımı? Ciğerim sana bin canım feda olsun. Lafımı olur hiç. Al tepe tepe kullan. <laughs> İstersen sana başka karı da yollayayım. <laughs> Sen benim has oğlumsun. <laughs> Damatlık nasıl gidiyor namussuz?
Valla pek iyi gitmiyor.
Beline kuvvet, beline. Gel ben seni bir öpeyim. Gel bakayım, gel. <laughs> Efendim ben bir ziyaret edem, damadın hatırını soram. Hani bir ihtiyacı var mı, öğrenem dedim.
Yoktur, sağ olasın.
Uf, uf.
Ağam senin bir sıkıntın vardır.
Yok canım. Oh, oh.
Yok, senin bir sıkıntın var. Ayağını öpem söyle.
Eh, madem ısrar edersin. İçim yanır Bilo.
Su içer misin?
Öyle değil oğlum. Dert basmıştır beni. Ben koskoca Mahoa, topraklarımı bu kavat köylüye dağıtmışım, hükümet gittikten sonra parasıyla geri verirsiniz demişim.
Ee?
Vermirler. Toprak bizimdir derler. Bu yaptıkları namussuzluk, nankörlük, kavatlık değil midir kurban?
He vallahi öyledir. Senin torpağını sana vermiyorlar ha?
Vermirler.
Ben almasını bilirim. Bu köylü eşektir. Zopadan gayrı hiçbir şeyden anlamazlar. Ben kendimden bileyim.
İlişme Bilo. Sen kötü kişi olma, yazıktır sana. Vallahi bırakmam.
Yok, olmaz.
Yok. Yok.
Mümkünatı yoktur. Ağa torpağına dokunmak ne demekmiş öğrensinler.
E peki, sen bilirsin öyleyse.
Şimdi beni iyi dinleyin la! Duymuşum ki ağamıza karşı gelmişsiniz. Torpağımızı satmazdık demişsiniz. Ağanın kulları olarak bu yaptığınız size yakışır mı la eşek oğlu eşekler? He? Bir gram malınız oldu diye kendinizi bir pok mu sanıyorsunuz la?
Ula bilmez misiniz ki size ağa bakar, doyurur, korur. Bir de avuç dolusu para tökeyim malını geri almak için. Satacaksınız. Ağanın hakkını size yedirmem.
Bilo ağa, sen haksızsın. Çünkü bu toprağı bize ağa değil, devlet vermiştir.
Ben karar vermişim ki bu toprak ağanındır. Satacaksınız.
Etme Bilo, yanlış taraf tutursan. Çünkü senin yerin bizim yanımızdır.
Yok la, ağanın yanıdır. Ben ekmek kapısına hainlik et.
Lo ağa seni kandırıyor, kullanıyor.
Asıl sen kendine bak Sefiliso. Ben koskoca bir eşkıyayım. Bende kanacak göz var mı?
Asıl sende doğruyu görecek göz yoktur. Sen kör olmuşsun. Sektir lan gavat!
Dur Hüso! Bir adım daha atarsan dinime imanıma bu sefer başından vururum ha! Hepiniz duymuşsunuz. Torpaklar ağaya satılacak. Yoksa canınızdan olursunuz ha!
İşte topraklarınızı bana sattığınızı gösterir bu kağıt. Şimdi siz parmağınızı basacaksınız isimlerin karşısına. Paraları nasıl olsa alırsınız. Değil mi Bilo?
Aman ağam, estağfurullah. Sende kimin parası kalmıştır ki?
Gel Ramo. Gel kurban. Bas bakayım. Hmm. Aferin, hayırlı olsun. Reşo, bas buraya. Öyle değil kırı. Ulan önce buraya. Hmm. Sana da aferin. Gel lan Hüsnü. Ulan ne dikilirsin, bassana. Allah Allah! Çabuk çabuk!
Ben sana demedim bu köylü eşektir, zopadan başkasından anlamaz diye.
E vallahi doğru dersen. Gel lan sen de bas oraya. Oraya.